Bahçemizde yine balık günlerinden birisini yapıyoruz Cuma günü. Ve şu anda hava dokuz derece sıcaklıkta, Aralık ayına göre oldukça sıcak bir gündeyiz. Ve yine her zaman olduğu gibi bizim Naomi Campbell ve Ferdi, iki tane misafirimiz geldiğimizi gördüler. Bizi karşıladılar. Ve doğuda güneş batmak üzere. Erciyes ve Ali Dağı'nın silüeti de uzaktan görünüyor. Evet, Cuma günleri balık gününde yine birlikteyiz. Adem Baba, Adem Ustamız bugün bize kefal balığı aldırdı. Hamsinin çok pahalı olmasından dolayı bugün e, rakamları da hatırlayalım. İki gün önce on liraya, on beş liradan hamsi bugün otuz T L'ye çıkarmış balıkçılar. O yüzden kefal almaya karar verdik ve kefalin yapılışını Adem Hocam'dan dinliyoruz.
Evet. Ee, adam başı birer tane kefallerimizi aldık. Mehmet kardeşimiz halasının rahmetli olmasından dolayı e, aramızda değil.
Allah rahmet eylesin.
Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Onun balığı da burada. Kefallerimizi e, başlarını kestik, içlerini güzelce temizledik. Bunların e, üzerine kekik, pul biber, tuz, zeytinyağımızı döktük. Yanaklarını her iki tarafını da güzelce böyle dilimledik. İçlerine yedirecek şekilde şu anda bunları bir nevi marine ediyoruz. E, besliyoruz. Birazdan da tereyağıyla güzelce besleyeceğim hocam.
Hı.
Sonra e, soğan, sarımsak, diğer nevalelerimizle süsleyeceğiz ve fırınımıza vereceğiz.
Fırına verir. Peki biz şimdi korona günlerinde balık yiyoruz. Balık yememizin özel bir sebebi var mı Adem Hocam?
Elbette hocam. E, balığın e, özellikle içerdiği yağlar ve içerdiği mineraller itibariyle enfeksiyonlardan koruyucu olduğuna, besleyici olduğuna, vücudun bağışıklık sistemini dengelediğini, güçlendirdiğini düşünüyoruz.
Güçlenir.
Bilim adamları da bu yönde açıklamalarda bulunuyorlar. Özellikle aslında biz küçük deniz balıklarını öneriyoruz.
Hı.
Ama biz çeşit olsun diye bu hafta kefalde yapıyoruz.
Peki lezzeti, oluşacak lezzeti takip edin diyoruz. Bakalım bugün karşımıza kefal lezzeti nasıl çıkacak?
Evet, bekliyoruz.
Kefallerimiz fırına verilmeye hazır. Şu anda limonlarımızı, soğanlarımızı, sarımsaklarımızı da ekledik. Dilimlediğimiz böyle yerlerimize tereyağlarını da yerleştirdik. Görüntüyü görüyorsunuz.
Fırına giriyor.
Güzineli, güzel sobamıza hazırladık, veriyoruz. Ya Allah, bismillah.
Al abi. Şu daha iyi.
Adem Hocam, yeşillikleri görüyoruz şu anda ve elinizde de kestaneler. Kestanenin kesme şeklinde bir özelliği var mı acaba?
Hocam bir tarafı düz, bir tarafı bombeli.
Evet.
Bombeli tarafın tam ortasından Bir tane şöyle düz çekiyoruz. Sonra da bir de şöyle şuna bir artı yapıyoruz.
Artı yapıyoruz.
Piştiğinde şöyle çatlayıp direkt açılmış oluyor.
Kendisini bırakmış olacak.
Ziya hocam da turplarımızı hazırlamış. Rokalarımızı, yeşilliğimizi hazırlamış. Ellerine sağlık. Masamız hazır.
Evet.
Balığımızın pişmesini bekliyoruz.
Peki, heyecanla bekliyoruz. Evet, Ziya Hocam, bu balık günlerinde üç defadır sabah kahvaltısını yapmıyorsun. Öğle yemeğini yemiyorsun. E, Perşembe gününden de açlığın var mı acaba?
Balık, balık, evet. Perşembe gününden e, balık için hazırlanıyorum hocam. Nasıl Adem Hoca nasıl balığı marine etti?
Nasıl bir hazırlık yapıyorsun? Evet.
Ben de midemi marine etmek için e, elma sirkesi kullanıyorum. Yani herkese tavsiye ederim. Bir su bardağına şöyle su bardağının e, beşte birine gelecek şekilde elma sirkesi, üzerine su. Bir gün bir evet bir gün önceden içiyorsunuz.
Ve iki gün aç mı kalıyorsun?
Mideniz yumuşuyor, şöyle marine yumuşuyor.
Yumuşuyor ve balığa hazır hale geliyor.
Hazır hale geliyor yiyeceklerinizi ve o gün de <laughs> çok güzel yiyorsunuz.
<laughs> İlk defa görüyoruz maşallah. Bakalım. Bundan sonra ben o hafta yemek yemeyeceğim, anlaşıldı.
Evet.
Şimdi kestanelerimizi Adem Hocam hazırladı.
Evet, kestanelerimiz çizildi.
Yeşilliklerimiz hazır, çizildi. Evet, ama bir ses duyuyorum ben fırından, bir çıtırtı sesi geliyor. Bir dinletelim size.
Evet hocam, bir bakalım neymiş o ya? Bir koku da geliyor değil mi hocam?
Koku da var ama koku, evet. Allah'ım bu ses ne böyle? Adem Hocam bir çek bu tarafa doğru, bir sanki balık içine atılan yağımız erimiş, tereyağımız, balığın kendi yağı karışmış ve balık kendini bırakmış. Pişirin beni diyor, pişirin. Oo, kefal. Bu ateşimizde görüyorsunuz yavaş yavaş fırından geriye doğru balığa doğru ilerliyor pişirmek için ve biraz önce duyduğumuz sesi tekrar, bu ses bizi tekrar çağırdı. Lezzetin sesi bu sanırım. Evet, bekliyoruz merakla, iştahla ve aşkla bekliyoruz. Balığımızı kontrole başladık şu anda. Bakalım ne durumda. Biraz önce o kızarma sesini, tereyağının erime sesini duymuştuk. Şimdi görüntüde biraz yağda koyulaşma var Adem Hocam. Bunun sebebi ne olabilir?
Hocam soğanlarımız bol şekerli olduğu için ihtiva olarak karamelize oluyor. Karamelize olduğu için bu şekilde yağımıza bir renk veriyor kendisi.
Hmm, evet.
Soğanlarımızın kendisi de karamelize olacak zaten. Onun lezzet verecek. Balığımız birazdan hazır olacak inşallah.
Hmm.
Eli kulağında.
Bunun içine kaşar maşar da konulabilir miydi acaba?
Denenebilir hocam. Neden olmaz?
Adem Baba'nın son lezzeti kefal balıklarımız hazır. Servise hazır. Şu anda Ziya Hocam
Şu harikalığa bakın. Yani kaç gündür açlığın vermiş olduğu, sabırla beklemiş olmanın vermiş olduğu da güzel bir balık ziyafeti. Harika.
afiyet olsun. Adem Hocam sen ne diyeceksin?
Beğendik hocam. Gayet güzel olmuş. İzleyicilerimiz deneyebilirler evlerinde. Herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, kefal balığımızın son görüntüsüne geldik. Şu an itibariyle Adem hocamızın hazırlamış olduğu fırında kefali servise hazır. E, tarifimizi izleyenler aynı şekilde birebir yapabilirler. Görüntü çok muazzam, lezzetine de baktık, çok tatlı. E, bizi izleyenlere selam gönderiyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.